Şimdi hadislerde de büyük alametlerin birincisi nedir? Bir hadiste o, bir hadiste o, bir hadiste o. Şimdi sen bunu hangisini gördün? Kaç tanesini biliyorsun? Millet bilmiyor bir şey. Bu akademisyen denen adam neye işe yarıyor? Milletin kafasını karıştırıp dinden çıkartmaya yarıyor. Onun için bu bunları topluyor, getiriyor sana bir açık oturum vasıtasıyla efendim veyahut da işte sizin ulaştığınız bir kanalla, internetten, şuradan buradan açıklama yapmak üzere o diyor. Diyor ki, arkadaşlar bu zaten ilk lafları şu: hadisler ne zaman yazılmaya başlanmış? İlk laf bundan başlıyorlar. Ben ne zaman diyorum ki Peygamberimiz zamanından yazılmaya başlanmış, onun hayatında yazılmaya başlanmış deyince yapma ya. Otomatik oradan çökertiyorum bir defa. Siz de çökertme yapmak istiyorsanız oradan girin. Onlar bir Buhari'den başlıyor. Buhari'den. Buhari mağaradan mı çıkmış? Mantar mıymış? Buhari'nin şeyhi kim? Şeyhinin şeyhi kim? Buhari binlerce şeyhten hadis almış. Onların var binlerce, on binlerce. Zaten 120 bin, 110 bin sahabe var ya. Bunların hepsine kadar rivayet ulaşıyor. Bir tane bile rivayet yapsa sahabeden biri, ömründe bir tane bir şey rivayet etse ona muhtaçsın. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberken ondan duyduğu için, o yolculukta gördüğü için, onun ondan büyük kaynağı yok ki, gören o. Mecbur oraya kadar gidiyorsun. Gittiğin zaman 200 sene. Ne 200-250'si ya? O Buhari bunları armutu daldan mı toplamış? Yani hadisleri bahçeden mi toplamış ya? Şeyhlerine gitmiş, ona gitmiş, ona gitmiş. Bütün o alimler, Müslim öyle, Ebu Davud öyle, bunlar hepsi dünyayı dolaşmış. Ahmed İbni Hanbel Bağdat'ta merkezi. Ama Ahmed İbni Hanbel birçok ilmini nereden almış? Yemen'de. Gitmiş Yemen'e, Abdurrazzak Musannef'in sahibi, büyük muhaddis, Buhari'nin de şeyhi, Abdurrazzak'tan almış. Yemen nereye? Bağdat'ta durayım, burası hoca dolu dememiş ki. Hepsi ulemayı gezerek en büyük alim neredeyse ona gitmiş. Sıhhat derecesine göre tertip etmiş. Kitaplarına da ona göre isimler vermiş. Mesela Buhari, Sahihül Buhari, Es-Sahih ismini verdiyse o Kur'an'dan sonra en muteber kitap. Aynen vahiy. Çünkü neden? Buhari'nin bir kelimesi yok orada. Hepsi Resulullah'ın kelimeleri. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ama başka kitaplarda yazmış. Et-Tarihul Kebir yazmış. O da Buhari'nin. El-Edebül Müfret yazmış. O da Buhari'nin. Daha dolu kitabı var. Efendim. Halk-ı Ef'alil İbad yazmış. O da Buhari'nin. Bizde dolu kitabı var. Ama Es-Sahih dediğinde çok titizlik etmiş. Artık orada varsa eşittir Kur'an'da var.
Ama oradaki hadisler arasında da hüküm meselesinde bir hadiste böyle buyurmuş, bir hadiste böyle buyurmuş. Rastlayabilir misin? Rastlayabilirsin. Kur'an'da rastlıyorsun diyorum sana işte. Birinde diyor ki bir ayette zina eden ancak zina eden kadınla evlenebilir, namuslu bir kadınla evlenemez diyor. Öbür ayette de dulları bekarları münasibi kimse evlendirin diyor. Kur'an ikisi de Nur suresinde. Ezzani lâ yankihu illâ zâniyeten ev müşrike diyor. Zinaden zinaden kadınla evlenmiş. Adamın biri bana geldi dedi ya, niye evlenmedin daha dedim. İşte zina etmiş bir kadın arıyorum dedi. Niye dedim namuslu temiz bir şey aramıyorsun dedim. Çünkü dedi evlenemiyormuşum ki ben de dedi çok bozuk adamdım dedi. Onun için dedi ben ancak onunla evlenebiliyorum dedi. Ayet var dedi. Nereden duydun dedim. Radyoda mealden dedi. Biz size niye diyoruz ki tefsirsiz meal okumak haramdır? Niye diyoruz? Tefsirsiz meal okumak haramdır. Çünkü çok büyük tehlike. Aha adamın başına gel, benim başıma geldi. Adam geldi evde söylüyor bana. Ya dedim kardeşim açtım bizim efendinin mealimizi. Efendi Hazretlerimiz. Bak bu da meal. Altında ne yazmışık? Bu ayet-i kerime İslam'ın bidatinde bu hüküm geçerliydi. Daha sonra yine bu surenin şu ayet-i kerime ve enkihul eyâmâ minküm ayet-i kerimesiyle bu hüküm neshedildi. Çünkü orada kayıtsız şartsız münasibini, dengini bulduğun zaman karşılıklı rıza üzere dulları, bekarları evlendirin. Evvelce zina etmiş mi, etmemiş mi falan sormayın. Yani o ayet umumi serbestlik verdi. Dolayısıyla bundan bu neshedildi. Aa öyle mi ya diyor. Ya kardeşim şimdi Kur'an'da bile buna bulursan hadiste bulmaman mümkün mü? Çünkü 23 senede tamamlandığı için hükümler döneme göre, zamana göre, zemine göre değişiklikler arz etti. Ama veda haccında el yevme ekmeltü leküm diyorum. Dininizi kemale erdirdim. Ve etmemtü aleyküm nimeti. Vefatına 80 küsur gün kala, vefatına 80 küsur gün kala nimetimi tamamladım buyurdu. Ondan sonra hükümler yerleşti mi? Efendimiz'den sonra vahiy kesildi mi? Kesildi. Daha ondan sonra hüküm değişme ihtimali kaldı mı? Kalmadı. Ama burada müçtehitlere iş kaldı. Neden iş kaldı? Muhaddislere iş kaldı. Nasıl ki o hadis, o hadis, o hadis topluyor, bakıyor hangisi önce, hangisi sonra. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tatbikatında, efendim, onu ne niyetle yapmış, bunu ne niyetle, emareler ne, karineler ne? Orada sahabenin diğer sözleri, bütün kelimelerden bir de malzeme lazım. Bütün hadisleri bilecek ki, yani o konuyla ilgili verileri toplayacak ki karara varsın.